Evet arkadaşlar, Serkan'ın evi ile okulun arası iki yüz kırk metre, okulu ile kütüphanenin arası yüz seksen altı metredir. Serkan evinden okula ortalama üç bölü dört metrelik adımlarla gelmiş. Yani attığı adım üç bölü dört metre ise kaç adım attığını bulmak için evden okula iki yüz kırk metre, iki yüz kırk metre her attığı üç bölü dört metre ise adım sayısı bu şekilde bulunur. iki yüz kırk ikinci kesir ters çevrilir çarpılır dört bölü üç. Buradan ne olur? üç yüz yirmi sonucunu buluruz. Devam edecek olursak okuldan sonra kütüphaneye ortalama sıfır virgül altı metrelik adımlarla aldığı yol yüz seksen altı metre. Her attığı adımda sıfır virgül altı metre yol gidiyorsa o zaman adım sayısını bulmak için bölme işlemi yapmamız lazım. İkinci kesir altı bölü on olarak yazabiliriz. Dolayısıyla yüz seksen altı çarpı on bölü altı işlemini yaparsak buradan da sonucu kaç bulacağız? yüz seksen altı ile sadeleştirirsek otuz bir yapar. on ile çarparsak üç yüz on yapar. İkisini topladığımız zaman toplam adım sayısını bulmak için topluyoruz ve altı yüz otuz cevabını buluyoruz D şıkkı. yirmi dört santim uzunluğundaki sapan tam olarak gerildiğinde lastik ilk boyunun iki yedi bölü üç kadar uzamaktadır. yedi bölü üçü kadar uzuyorsa ilk boyu yirmi dört santim, yirmi dört santim üzerine yedi bölü üç kadarında uzadığını söylediğine göre yirmi dördün yedi bölü üçü kadar da uzuyor. İlk boyun üzerine yedi bölü üç kadar da uzama oluyorsa lastik tam olarak gerildiğinde boyu kaç santimetre olur? Buradan işlemi yapacak olursak yirmi dört parantezinde bir artı yedi bölü üç. Buradan ne olur? yirmi dört çarpı on bölü üç. Buradan da sekiz, yirmi dört üç sadeleşir sekiz olur. seksen olarak buluruz cevabı Denizli. Yukarıdaki kilim modeli mavi ve sarı renkte olan eşkenar üçgenlerin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Buna göre mavi renkli olan eşkenar üçgenlerin alanı, hemen mavi renklikilere bakıyoruz. Üçgende burada bir tane mavi var. Sonra bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört tane mavi var. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane mavi var. Yani maviler sayısı ne olacaktır? Ardışık sayılar olarak gidecektir. bir, artı iki, üç, dört ve beş. Sonra alttaki de aynı simetri olduğu için bunu tekrar iki ile çarparsak bu ifade mavilerin sayısını gösteriyor bize. birden beşe kadar ardışık toplam beş çarpı altı bölü iki olduğuna göre n son terim n olmak üzere n çarpı n artı bir bölü iki. Dışındaki çarpı iki de katarsak o zaman otuz tane mavi olmuş oluyor.
Devam edersek sarının toplamına bakalım. Sarı bir ile başlıyor. Sonra iki tane sarı var. Sonra ardışık olarak devam ediyor. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane sarı var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sarı var. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Alttaki de aynı seriden devam edeceğine göre çarpı iki diyorum. Bu da sarıların sayısını veriyor bize. Bu toplamı da n çarpı n artı bir bölü ikiden yine altı çarpı yedi bölü ikiden çarpı iki de yazarsak o zaman sarıların sayısı ne olacaktır? kırk iki olacaktır. Bizden istediği neymiş? Sarı renkte olan eşkenar üçgenin alanına oranı nedir? Mavilerin sarıya oranını istiyor. Mavi otuzdu, sarı kırk iki idi. üç ile sadeleştirirsem on, on dört, iki ile sadeleştirirsem beş bölü yedi cevabını bulmuş oluyoruz Denizli. Ayşe ve Filiz arasında manavdan sırasıyla yüz sekiz gramlık doksan gramlık iki elma almış. Ayşe, Ayşe yüz sekiz almış. Filiz de ne olmuş? doksan gram almış. Bu elmaları aşağıdaki gibi kendi içinde eş dilimlere ayırmıştır. Ayşe ne yapmış? bir, iki, üç, dört, beş dilime ayırmış. O zaman her biri yüz sekiz bölü beş gram yapacaktır her bir dilimi. Ayşe almış olduğu elmanın iki dilimini, iki dilimini yediğine göre bu kadar ağırlık olacaktır. Filiz ise almış olduğu elmanın üç dilimini yemiştir. doksan bölü dört her dilim. üç tane dilim yediyse ağırlık olarak da bu kadar yemiş oluyor. Ayşe'nin yediği elma miktarı Ayşe'nin yediği elma miktarı eşittir. Filiz'in yediği elma miktarının kaçta kaçıdır? Filiz'in yediği doksan bölü dört çarpı üçün kaçta kaçı, bunu soruyor bize. İşlemini yaparsak dokuzla sadeleşirse on yapar. dokuzla sadeleşirse on iki yapar. on iki ile üç sadeleşirse bir yapar. dört yapar. dört çarpı iki, şuradan dört çarpı iki sekiz bölü beş eşittir. Burada on bölü dört çarpı x oldu. iki ile sadeleşirse beş olur. iki ile sadeleşirse iki olur. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak on altı, iki çarpı sekiz on altı bölü yirmi beş x olarak buluyoruz. Cevap A şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir tanımlama yapmış. Bir çokgenin kenarının sayısına göre tek mi çift mi ona göre işlemler tanımlanıyor bize. Burada örnek olarak vermiş. Beşgenin içerisinde yedi yazmış. Tek olduğu için ne yapıyor? Kenar sayısı pay, içindeki sayı da payda olarak yazılıyor. Buna göre buradaki işlemde üçgen içerisinde iki yazmış. Üçgenin kenar sayısı tek olduğuna göre ne yazacaksınız? üç bölü iki yazacaksınız. Bunun karşılığı üç bölü iki. Kare içerisinde dokuz yazmış. Bunun karşılığı karenin kenar sayısı çift sayıda olduğu için dokuz bölü dört olarak tanımlanıyor. Bu ikisini toplandığında üç bölü iki ile dokuz bölü dördü topladığımız zaman payda eşitlemesi yapıyoruz. on beş bölü dört buluyoruz cevabı. Yani bu altıgen şeklinin içerisindeki sayımız on beş bölü dörttür. Şimdi bunun tanımlaması çift sayıda olduğu için çift sayıda olunca ne yapacaktık? İçindeki sayının on beş bölü dördün kenar sayısına bölecektik. Bu bölme işleminde ikinci kesir ters çevrilip çarpıldığı için on beş bölü dört çarpı bir bölü altı işlemini yaparsak üç ile sadeleştir beş, üç ile sadeleştir iki. Bunun sonucu beş bölü sekiz yani B şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, A bir tam sayı olmak üzere A'nın tam sayı olduğuna dikkat edin. Yukarıda verilen kulenin boyu A metre, ayak kısmı B metre, baş kısmı C metredir. Burada gördüğünüz gibi A eşittir B artı C yazacak, yazacağız. Kulenin baş kısmı otuz yedi bölü sekiz. Baş kısmı dediğimiz neydi? C olan kısım baş kısmı. O zaman ne yazıyoruz? A eşittir B artı otuz yedi bölü sekiz. otuz yedi bölü sekizi ondalıklı olarak yazarsak otuz yedi bölü sekizi yazıyoruz. dört defa var otuz iki, beş kaldı. elli, sıfır attığımız zaman virgül de buraya atıyoruz. beş kere sekiz, altı kere sekiz, kırk sekiz yapıyoruz. Burası yirmi oluyor. yirmi de iki kere sekiz, on altı oluyor. dört kalıyor. kırkta beş kere sekiz diyoruz. dört virgül altı yüz yirmi beş. Yani A sayısı B artı dört virgül altı yüz yirmi beş. Şimdi A sayısının tam sayı olduğuna dikkat edin. E, B sayısı ne olabilir diye soruyor bize. B sayısı öyle bir sayı ki bunu tam sayı yapacaksa, A sayısını tam sayı yapacaksa virgülden sonraki kısmına dikkat edeceksiniz. Virgülden sonraki kısmının tam sayı olabilmesi için sıfırlaması gerekiyor. Yani bunun B sayısını virgülden sonra burasını sıfırlayabilecek şekilde üç, yedi, beş yazarsak virgülden sonraki B sayısında virgülden sonrası üç yüz yetmiş beş olursa ne olacaktır? Toplandığında virgülden sonraki değerler sıfır, buradan da sıfır, beş, beş, on yapar. dokuz, bir elde verdik sıfır, dokuz, tekrar bir geldik. Virgülden sonraki sıfır geldi. O zaman cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Benzin ve likit petrol gazı ile çalışan bir otomobilde bulunan eşit bölmelere ayrılmış yakıt göstergeleri aşağıda gösterilmiştir. İbreler E'yi gösterdiğinde depo tamamen boş. Burasını gösterdiği zaman boş. F'yi gösterdiğinde ne oluyormuş? Dolu oluyormuş. Burasını gösterdiği zaman boş. Burasını gösterdiği zaman da dolu oluyormuş. Aracın göstergeleri yukarıdaki gibi iken önce iki yüz kırk kilometre L P G ile gitmiş. Şimdi iki yüz kırk kilometre buradan burası iki yüz kırk kilometre götürüyormuş. Kaç tane aralık var? bir, iki, üç, dört, beş. beş aralığımız iki yüz kırk. O zaman her aralığımız iki yüz kırk bölü beş yaparsak dört kere beş yirmi, kırk sekiz. Demek ki burada her bir aralık kırk sekiz kilometre bizi götürüyormuş.
Tamam, burada her bir aralığımız kırk sekiz kilometre L P G ibresinde her bir aralığımız kırk sekiz kilometre olacaktır. Tamam. L P G bitmiş, bittikten sonra ne oluyormuş? yüz altmış kilometre benzinle gidiyormuş. Burada şu kadarlık kısım benzin vardı. bir, iki, üç, dört tane aralık var. Bu yüz altmış kilometre. Demek ki her aralıkta ne oluyormuş? kırk kilometre götürüyormuş. Her aralığımız kırk kilometre götürüyormuş. Aracın ibreleri yukarıdaki gibiyken sekiz yüz dört kilometrelik bir yola çıkarsa kaçta kaçını tamamlamış olur? Şimdi burada dolu olan kısımları şu şekilde tarayacak olursak L P G'de ne kadar götürebilir? iki tane kırk sekiz götürebilir. L P G artı benzin ne kadar götürebilir? Aralıkları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane aralık. Her benzin aralığının miktarı neydi? kırk kilometre götürdü bizi. O zaman bu gittiği yol miktarı budur. Toplam gideceği yol da sekiz yüz dört olduğuna göre bu işlemi sonuçlandırmamız gerekiyor. Burada işlem dört yüz kırk, bu iki çarpı kırk sekiz de doksan altı yapar. Bu toplama işlemini yaparsak ne olacaktır? beş yüz otuz altı olacaktır. Bölü sekiz yüz dört. Şimdi buradan sadeleştirme işlemi bu iki çarpı iki yüz altmış sekiz olarak yazarsak, burası da üç çarpı iki yüz altmış sekiz olarak yazılırsa iki yüz altmışlar, iki yüz altmış sekizler sadeleşir. Bu iki bölü üç A şıkkı olmuş oluyor cevabımız. Evet, bu modellemeye göre işaret tanımlamasını yapmış bize. Yıldızın içerisinde altı yazmış. Demek ki bu ne karşılığında? Bunun karşılığı altı virgül altı oluyor. Çarpı yuvarlak içerisinde iki yazmış. Bunun anlamı neymiş? sıfır virgül iki devirli bölü yuvarlak içinde dört yazmış. Bunun anlamı nedir? sıfır virgül dört devirli. Şimdi buradaki devirli ifadenin açılımı nedir? A B devirli ise B, bu A B eksi A bölü dokuz şeklinde açılıyordu. Bundan dolayı işlemi tamamlayacak olursak altı virgül altı çarpı iki bölü dokuz bölü sıfır virgül dört devirli dört bölü dokuz. Bölü dokuzlar birbirlerini sadeleştirirler bakın. altı virgül altı çarpı iki bölü dört. Bunlar tekrar sadeleşirse altı virgül altı bölü iki. Bu tekrar sadeleşirse üç virgül üç, yani cevap C şıkkı bulunur.